Herkese merhaba arkadaşlar. İç piyasamız adına kredi faizlerinin düşmesi ihtimaline binaen konut satışlarında artışlar olduğu paylaşılıyor. Paylaşılmaya devam ediliyor. Gayrimenkul Yatırımcıları Dernek Başkanı Bloomberg röportajında bu sürecin devam edeceğini beyan etmiş. Konut satışları artmaya devam edecek diyorlar. Kim diyor dediğimizde Gayrimenkul Yatırımcıları Derneği Başkanı diyor. Peki bu aşamada gerçekten konutta beklenen hızlı yükselişler mümkün mü? Bu sırada dolar T L ne olacak? Dolar yerinde durmaya devam mı edecek? Ve tabii bir başka soru da yıl sonu enflasyon ve maaş beklentileri neler olacak? Kafada birçok soruyu da beraberinde getiriyor aslında. Öncelikle olaya finans gözüyle bakalım. Konutta, hatta arabada ciddi fiyat artışları için önümüzde hangi etkenler olması lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım dediğimizde benim gözümde en azından globalde bir enflasyon trendi olması lazım. Dolar T L'nin yükselen bir ivme yakalaması lazım ki burada bir trend başladığını konuşabilelim. Şimdi mesela iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemlerinde benim gidin ev alın, araba alın, ev araba almak çok lüks olacak dediğimde baz aldığım dayanaklardan, verilerdendi bunlar. Şimdi globalde enflasyonlar ne durumda dersek Euro bölgesinde çok taze gelen verilerde yüzde bir nokta dokuz beklenirken yüzde iki şeklinde enflasyonları açıklandı. Hali hazırda hala onların hedef olarak tanımladığı seviyeler içerisinde. Tabi bunların arasında mesela Almanya'da altı aylık periyot içerisinde en kötü gelen enflasyon oldu bu ay. Onda da en kötü dediğimizde aylık yüzde sıfır nokta dört. Yani nispeten Almanya'da biraz enflasyonda beklenti üstünde gelse de genel ölçekte enflasyonlar adamların istediği seviyelere inmiş durumda. Amerika'da da keza aynı şekilde yüzde iki nokta dört, yüzde iki nokta beş seviyelerinde bir enflasyon var. Yani globalde şu anda enflasyon yok. Kısa vadede görüntüde yok. Peki bizim dolar T L'de durumumuz nedir dersek, bizim enflasyonumuzu yıl sonunda çekebilecekleri max dip noktaya çekebilmek için tüm tuşlara basılıyor. Yani geçen ay da bunu konuşmuştuk. Amaç en az zammı yapabilmek burada. Ve önceki ay dedim ki kabaca yüzde otuz beş seviyelerinde, ortalama yüzde otuz beş seviyelerinde zamlar gündeme geleceğini düşünüyorum. Artık memura, işçiye, emekliye vesaire bu seviyelerde zamları konuşacaklarını düşünüyorum derken çok itiraz edenler oldu ama geçen gün yüzde yirmi beş seviyelerinde bir zam yapma ihtimalini dillendirmeye başladılar. Yani gülüyorum ama gerçekten durumumuz çok trajik. Neyse, yıl sonundaki enflasyonu daha düşük gösterme gayreti var diyorum ya, dolar T L'de bu yüzden hak ettiği değerin altında tutuluyor. Çünkü dolar yükselişi demek bizim için otomatikman enflasyon yükselişi demek aynı zamanda.
Niye dediğimizde elbette çok basit bir soru. İthalata son derece bağımlı bir ülkeyiz. Yani bu aşamada şu anda konut yatırımı yapmak hala cazip bir noktada değil. Emlakçıların gazına gelip konut, arsa vesaire işlerine çok girmemek lazım. Onlar pandemi sonrasında yaşanan furyada bak biz demiştik ev arsa uçacak diye almadınız yükseldi vesaire gibi yorumlar yapabilirler. Al bu evi kentsel dönüşüme sokarsın, al bu arsayı buradan yol geçecek vesaire gibi yorumlar görürsünüz. Ama ekonomiyi bilen insanlar için bu yorumlar aslında çok komiktir. Bunlar normal şartlar içerisinde bakkaldan ekmek alsa zarar ederler. Ama işte bir enflasyon rüzgarını arkasına alıp emlaktan kazandık, kazandırdık vesaire derler. Emlaktan elbette biz de kazandık, biz de değerlendirdik ama orada bir fırsat gördük. Fırsatı görerek, anlatarak bu alanı değerlendirdik. Bir emlakçı hayatı boyunca fiyatlar yükselecek der. Bir borsacı hayatı boyunca borsa yükselecek der. Ve bir siyasetçi hayatı boyunca işler her zaman iyi olacak der. Ama bir yatırımcı onları izler ve sadece fırsatları takip eder. Şimdi buradaki konuyu toparladığımızda odak noktası yıl sonu olduğunu söyleyebiliriz. Yıl sonuna kadarki süreçte faiz indirimi noktasına ulaşıncaya kadar doları tutacaklar. Faiz indirimi haberleri gelmesi itibariyle de dolarda yükseliş olacağını düşünüyorum. Ve bu yükselişin de yüzde üç, yüzde beş gibi değil, daha da sert bir yükseliş olacağını düşünüyorum. Hak ettiği değerlerin çok altında olduğunu herkes de görüyordur muhtemelen. Yani önümüzdeki süreç adına dolar ne kadar yükselecekse konut ve arabada o kadar yükselecek diye düşünüyorum. E buna göre borsa da yükselir elbette. Yani şöyle bir şey söylemek isterim. İlla ki konut kovalıyorsan son süreçler içerisinde, son aylar içerisinde altın al, altın tut ve bekle gibi yorumlar yaptım aylardır. O alan değerlendiren, bekleyen yatırımcılar için Kasım ve Aralık döneminde karar verme süreci karşımıza gelebilir diye düşünüyorum. Aynı şekilde bu dönemde de mesela hani konut odaklı olaya bakıyorsan Nuh Çimento gibi örnekler de verdim. Borsanın düştüğü, dip yaptığı bir alan içerisinde. Diğer risksiz ürünleri değerlendirirken sepetini yaparsın, oturursun aşağı. Yani bakınız parça parça anlatıp tekrar toplayıp konuyu tekrar anlatmaya çalışıyorum. Biz eğer yurt dışında enflasyonlarda bir yükselen ivme görürsek, aynı süreç içerisinde konut için faizler de düşme dönemine girdiyse o zaman konut yatırımını konuşmaya başlayabiliriz. Yani bu aşamada konut yüzde yirmi, yüzde otuz yükselse ne olacak? üç dört aylık bir periyot içerisinde biz altında zaten bu ivmeyi gördük. Bu kazanç durumlarını risksiz bir şekilde görme imkanı yakaladık. Ama yine de burada diyorum ki Kasım-Aralık ayındaki finansal ve siyasi gelişmeleri takip edip burada eğer bir fırsat oluşursa aksiyonları da konuşabiliriz diyorum. Yani Kasım-Aralık ayındaki gelişmelere göre vaziyet almak lazım. Faiz politikalarına bakacağız. Avrupa'daki, Amerika'daki enflasyon oranlarına bakacağız. Dolar T L'nin gidişatına bakacağız. Bunların hepsini toplayıp Kasım-Aralık dönemi içerisinde bir fırsat süreci varsa bunları muhakkak ki konuşacağız. Ama O fırsatın şu anda olmadığını tekrar söylemek isterim. Velhasıl bu noktada sıfır risk seven altın ve mevduat faizini kullanmaya bir süre daha devam edebilir elbette. Ve bir kademe birazcık risk alayım derse hisse ekleyebilir portföyün içerisine. Dönem dönem bunlarla alakalı örnekler de veriyorum. Tüpraş gibi, Enerjisa gibi, Nuh Çimento gibi örnekler de veriyorum. Tamamen size kalmış neyi takip edip neyi değerlendireceğiniz. Ve tabii bu noktada biraz daha risklerimi artırayım dediğiniz noktada kriptoya da girerek sepeti biraz daha genişletme durumuna ulaşabilirsiniz. Ama bunların hepsini kademeli olarak ve her zaman söylediğim bir sözüm var. Derenin boyunu iki ayağınızla ölçmeye kalkmayın. İki ayağınızla ölçmeye kalkmayın ki büyük tatsız hadiselerle karşı karşıya da kalmayın. Yani bu alanda yıllardır yayın yaptığım için aslında ben e, ağzımdan ne çıkacağını ve ağzımdan çıkan her sözün herkese yönelik nasıl olabileceği konusunda kendimi epeyce geliştirdiğimi düşünüyorum. Yani küfür yemeden finansal görüşleri insanlara aktarmak çok zordur. Bugün git bir yakınına, ona bir finansal tavsiye ver ya da bir fikir ver, sonra da olacakları izle. Dostunla sohbet ederken laf arasında bence ev alınmaz kanka ama sen bilirsin gibi bir cümleye bakarak bile aklın çelişip ev almaktan vazgeçebilirsin ama ondan sonraki on yıl boyunca bunun dedikodusunu yaparsın. Ulan Mahmut bize ev alma dedi, onun yüzünden ev almadık dersin. Velhasıl bu iş gerçekten zordur. O yüzden bu videoları izleyen kitle arasında full risk seven de var, hiç risk sevmeyen de var. İşte bu noktada yapacağın şey gerçekten çok basit. Burada anlattıklarımdan sana uyan parçaları alıp aklına yatıyorsa hayatına tatbik etmek. Ve teknik anlamda da haftalık kapanışa giderken bu ürünlerin durumları nedir, nereye doğru gidiyor, onlara da elbette bakacağız. Haftaya A B D seçimleri var. Onu da eklemek lazım. Tüm dünya için gerçekten çok önemli. Piyasalar seçim sonuçlarını nasıl fiyatlayacak onları göreceğiz. Belki önümüzdeki hafta planlarımıza, fikirlerimize revizeler yapmak zorunda kalacağız. Yapmak durumunda kalacağız. Onu da bilemiyorum ama haftaya biraz daha bu belirsizlik ortamı kalkacak ve daha net görünümler oluşacak diye düşünüyorum tüm piyasalar adına. Öncelikle altının güncel görünümüne baktığımızda altın için geçen hafta takip ettiğimiz seviye bu alandı. iki bin yedi yüzlü seviyeleri koruması lazım. Eğer bu seviyeleri koruyamıyorsa altındaki kar alımlarını değerlendirmek lazım gibi bir fikrim vardı. Altın geçtiğimiz hafta bu seviyeyi korumaya devam etti ve yükselen hareketine devam etti. Bu yükselen harekete devam etmesiyle birlikte her bir kademe yükselişten sonra destekleri tazeleyip üst alanları konuşmaya devam etmek lazım. Her ne kadar mesela hedef iki bin sekiz yüz elli seviyesi desem de her yükseliş sonrasında buradaki potansiyel desteğe bir güncelleme de yapıyorum. iki bin yedi yüz kırk dolar şu anda ons altının buradaki destek seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Artık bu alan altın için takip edilebilir alan olacak. Yani bu seviyeyi test etmesi önemli değil. Bu seviyeyi korumaya devam ettiği sürece yükselen ivmesini takip etmeye devam etmek lazım. Ve haftalık kapanışa giderken Altın tarafında bir ivme kaybı ya da bir güç kaybı gibi bir görünüm söz konusu değil. Altındaki güçlü duruş aynı şekilde devam ediyor. Bu gram altın tarafında da geçerli. Önümüzdeki kısa vade içerisinde üç bin yüz elli T L seviyesi gram altında yeni hedef noktası olacak. Buranın üzerindeki tutunma ile birlikte yeni bir trendi, yeni yükselen trendi altın tarafında konuşabileceğimizi düşünüyorum. üç bin T L seviyeleri de onun için şu anda kabaca destek seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Borsadaki güncel görünüme baktığımızda Borsa İstanbul son yaşanan hareketlerden sonra kabaca sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz olarak anlattığım dip seviyede tutundu. Bu seviyenin üzerinde zigzaklı fiyat yapısı göstermeye devam ediyor. Daha kaliteli yükseliş alanları burada bulması lazım. dokuz bin dört yüz seviyesinin bu hafta sonunda haftalık kapanışlarla birlikte, yani yarın bu seviyelere kadar giden bir hareket göstermesini burada beklerdim. Benim beklediğimden daha cılız bir hareket gösteriyor borsa. Ben bekleyecek sabra sahip olduğumu düşünüyorum. Kendi adıma alımlarımı, değerlendirmelerimi yaptım ve takip ettiğim trende uygun bir hareket gösterdiğini düşünüyorum Borsa İstanbul'un. Bakın dolar bazlı grafiğinde takip ettiğimiz bu düşen kanal içerisinde bu düşen kanalın dibini test ettikten sonra artık kanalın üst alanını test edeceği bölgelere doğru hemen hemen ulaşmaya başladı. Bugün biraz daha alıcılı olsaydı çok daha iyi olurdu. Yani haftalık kapanışı yarın iki yüz altmış beş dolar seviyesinin üstünde yapması benim için gerçekten teknik anlamda çok iyi bir veri olacaktı. Hala vakit var. Yarın fiyatlar hangi seviyelerde olur bilmiyorum ama böyle bir kapanış Borsa İstanbul adına harika olur diye düşünüyorum. Benim açımdan trendlerdeki kırılımın işareti gelmiş olacak. Artık yükselen ivmeyi konuşacağımız bölge olacak. Yarın bu hareketler Borsa İstanbul için önemli. Pazartesi günü buradaki güncellemeleri, son durumları muhakkak ki konuşuruz. Yani zigzaklı fiyat yapıları olsa da Borsa İstanbul'da durumun en azından fena değil dediğimiz bir trend içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani kime baksanız borsada her şey çok kötü, borsa daha da düşecek yorumları yapıldığı süreç içerisinde sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz bandı içerisindeyken çok daha kötüsü konuşulurken bu süreç içerisinde borsa tutunmayı başardı. Kısmen o seviyeden tepki almayı başardı. Artık çok da enseyi karartmadan sabırla, sükunetle burada daha fazla yükselişleri takip edip beklemek lazım. Ha, yani ben yükselecek dedim diye garanti yükselecek diye bir kaide yok. Bunu her zaman söylüyorum. Bu bütün ürünler için geçerli. Ama ben kendi adıma bir aksiyon aldım. Borsada bir değerlendirme yaptım. Yılbaşında aynı şekilde yaptığım gibi ve sonrasında da kar aldığım gibi bunların hepsi birer aksiyondur. Ben aksiyonuma uygun hareket etmeye devam edeceğim. Ve haftalık kapanışa giderken altın tarafında da herhangi bir bozulma olduğunu düşünmüyorum. İlave edebilecek buraya o yüzden çok fazla bir şey yok. Kripto para tarafına geçmeden önce dolar endeksini bir göstermek istiyorum. Bakınız dolar endeksi son videoda konuştuğumuzda bu temas halindeydi. Bu düşen kama yapısı içerisinde. Bu temas gerçekleşmiş durumdaydı. Bu temastan aşağıya doğru bir hareket gelmesi yönünde beklentimi anlatmıştım. Bu temas sonrasında ufak ufak aşağıya doğru inmeye devam eden bir dolar endeksi var. Bu hareketin devamlılığı piyasaların pozitif olması adına Bu süreç içerisinde esastır. Umarım ki buradaki süzülme dolar endeksinde devam eder. Aksi ihtimalde üst alanlara taşınması piyasalar adına bir riski tanımlayacağını düşünüyorum. O yüzden piyasaları takip edenlerin bu seviyeleri takip etmesi lazım dolar endeksinde. Bitcoin tarafına baktığımızda son yaşanan süreç içerisinde Bitcoin burada ne yaptı dediğimizde son videoda konuştuğumuz süreçler itibariyle ben yukarıya doğru Bitcoin'in devam etmesini bekliyorum. Üst alana gelmesini bekliyorum demiştim. Bu hareket Bitcoin özelinde gerçekleşti. Üst alana artık net bir şekilde taşındı. Bu üst alanı biraz daha yakından izlediğimizde bakın yetmiş bir yedi yüz seviyesi kırılım itibariyle üst alana doğru hareket geldikten sonra tekrar bu alana inip dört saatlik periyotta defalarca bu alanı test etti. Yani seviyelerin bariz bir şekilde iyi çalıştığını konuştuğumuz her videoda görme imkanı yakalıyoruz. Bakınız saatlik bazda baktığımda bile bu yetmiş bir yedi yüz kırılım geldikten sonra saatlerce test edilmesine rağmen bir saatlik periyotta dahi burada bir kırılım gerçekleştirmedi Bitcoin ve mevcut alanını korumaya devam ediyor. Şimdi bu nokta itibariyle bizim bakacağımız ölçek şu olmalı. yetmiş, yetmiş üç nokta yedi yüz bölgesinin kırılımı Bitcoin'de yeni bir aşamayı ortaya çıkaracağını düşünüyorum. Yani A T H dediğimiz, zirve dediğimiz seviyelerdir bu seviyeler. Bu seviyenin kırılımı itibariyle Bitcoin'de yetmiş sekiz bin dolar seviyelerine uzanan yeni bir trend, yeni bir hareket bu alan içerisinde gerçekleşebilir diyebiliriz. Bu fikrin iptal olma koşulu olarak kısa vade ölçekte konuşuyorum. Bu fikrin kısa vade içerisinde iptal olma koşulu olarak yetmiş bir yedi yüz seviyesini destek olarak takip etmek lazım. Yani bu seviye kaybedilmedikçe üst alana doğru tırmanışı savunmaya devam etmek lazım. Aynı şeyi aşağıdaki alanlarda Bitcoin'in her yaptığı yükselişlerde anlattım, anlatmaya devam ettim. Aynı şeyi yine bu alan içerisinde söylüyorum. Ve Bitcoin buradaki pozitif ivmesini sürdürürken altcoin'lere aynı yansıma gelmiş durumda değil. Neden değil? Çünkü Bitcoin dominansı altmış seviyesinin üzerine çıktı. Bu altmış seviyesini üç senedir Bitcoin dominansı görmemişti. Bu seviyeye kadar gelmiş bir Bitcoin dominansı var ve bir süre sonra dediğim gibi son videoda konuştuk, hatta bir önceki videoya tekrar bakmanızı öneririm izlemeyenler için. Buradaki trendten bahsetmiştim. O trend tamamlandığında altcoin'lere para akışının hızlanacağını, bir altcoin boğasının nasıl yaşanabileceği hakkında fikirlerimden bahsetmiştim. Burada tekrara girmek istemem. Bir önceki videoya göz atıp o fikirleri de dinleyebilirsiniz. Tether dominansı tarafına baktığımızda bu grafiği logaritmik ölçek değil normal ölçekte takip ettiğimi söylemek isterim. Bazı grafikleri logaritmik, bazıları normal ölçekte takip ediyorum. Bu trendlere göre değişiyor ama genel anlamda uzun bir vade içerisine bakıyorsanız logaritmik ölçekler daha iyidir trend takibi içerisinde, trend takibi için. Ve bu benim takip ettiğim trend içerisinde Tether dominansı bir kırılım gerçekleştirdi. Bu kırılım ile zayıflayacağı bölge içerisine girdi. Artık burada Esas olarak alacağımız seviye beş nokta yirmi bir beş nokta kırk bir seviyesinin altında kalmaya devam edebiliyor mu Tether dominansı? Bu seviyenin altında kalmaya devam ettikçe Bitcoin'e olan ilgi devam edecek. Bir süre sonra da Bitcoin dominansındaki o zayıflamayı, o trendin değiştiğini gördüğümüz an itibariyle de altcoin'lere para akışı gerçekleşmeye başlayacak. Ama kısa vadede dediğim gibi yani trendleri takip için destek seviyelerini takip etmek, buna göre aksiyonlar almak, kısa vade için konuşuyorum, mantıklı seçenekler olacaktır. Bitcoin destek seviyesini korumaya devam edebiliyor mu? Tether dominansı bu seviyeyi korumaya devam edebiliyor mu? Benim için önemlidir. Yani şu anda bulunduğumuz alanda Bitcoin pozitif ivmesini korumaya devam ediyor. Altcoin'lere bariz bir para akışı başlamış durumda değil ama insanlar bekledi, bekledi, bekledi. Bu işin sonunda altcoin'lerde ciddi yükselen ivmeleri göreceğiz. Tabii sonrasında birçok insan şöyle sorularda soruyor. Yani altcoin'lerde yükselecek dedin ama altcoin'ler üç gün sonra düşmeye başladı vesaire gibi yorumlar yapabiliyor. Bitcoin dominansı düşerken illaki altcoin'lere para akmaya başlayacak diye bir kaide yok. Sizi terste bırakacak, sizi korku içerisinde bırakacak bir düşen hareket gösterip ondan sonra yükselen ivmeyi başlatabiliyorlar böyle trendlerde. O yüzden uyanık olup bu trendi sıkı takip etmemiz lazım. Her videoyu, anlattığım her videoyu, her detayı atlamadan sıkı takip etmenizi öneririm. Ufukta güzel kazanç veren bir trend yine karşımıza gelmiş olacak ve bu trendi kaçırmadan bunları hep birlikte değerlendirmemiz lazım. Şimdilik görünümler bu şekilde, haftalık kapanışa doğru giderken görünümler bu şekilde. Kripto para piyasası Bitcoin özelinde özellikle pozitif trend devam ediyor. Destek seviyesini korumaya devam ettiği sürece bu yükselen ivme aynı şekilde devam eder. Bir güncelleme olursa muhakkak ki bunu da konuşuruz. İlave edebilecek şimdilik yeni bir şey yok. Başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.